Bugün sizlerle yapı yarışması yapıyoruz.
Evet.
Gördüğünüz gibi. Şimdi Kaan, ee, buraya tıklayacaksın birisini. Önce kim tıklasın?
Ben.
Tamam, oraya tıklama. Tıkla. Tıkla.
Gelmiyor.
Tıkla hadi.
Kırmızı.
Sen kırmızı yere geçiyorsun. Ben de mavi yere geçiyorum. Tamamdır. Şimdi yapı yarışması yapıyoruz. Ben mavi miydim? Aynen.
Evet.
Şimdi bak, bakmak yok. Bir, iki, üç, başla. Arkadaşlar tabii ki de güzel yapacağım ben. Bakmayacağım da.
Arkadaşlar, e, yünlerden ev seviyor musunuz yoksa sevmiyor musunuz?
Bakmak yok. Kaan. Bir de Kaan, günlerden ne yapıyorsun Malkan?
Bırakma. Niye?
Günlerden yapmak zorunda değilsin ki.
Niye vermiyorum?
Gün yapmayacaksın. İstediğin bir ev yapacaksın. Güzel bir ev yap. Günden yapmak zorunda değilsin. Yapalım. Hatta
Hatta yanında şu an yine kopya çekmişim
ben şimdi yapmaya başlıyorum.
Ben şunu bekleyeceğim.
Önce şundan.
Ee,
Varil gerekiyor. Bunları da bir şeyler deneyeceğiz fıçıyla.
Hadi alalım.
Sonra
İlk önce aldım ben.
bana ne?
Bir tane şöyle kırmızı bir odun alalım.
Şöyle. Kan konuşma. Şöyle odunlar, odunsuz olmuyor. Hangi odun alayım? Hmm. Şu odun ya. Pembe odun da var. İnce cam en iyisi aslında. Bana göre. Siz başka türler de kullanabilirsiniz. Kapı çizgili güzel. Tamam. Nasıl yapalım? Şu böyle bu taraftan bakacak bir şekilde olsun. Şöyle bir tane mi olsun? İki tane olsun. Şunu şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Yani burası böyle olacak.
İlla kopya çekmeyeceğiz. Çekersek anne balonu yeriz.
Çekersek diskalifiye oluruz arkadaşlar. Şimdi
Ya da kopya çekeriz.
şimdi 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 şöyle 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 şöyle.
Benim evim büyük olacak.
Bayağı da büyük olacak yani.
Benim evim vallahi büyük olacak. Şimdilik böyle gözüküyor. Şöyle şöyle şöyle.
Bloklar çizgiden çıkmayacak değil mi?
Çizgiden mi?
Evet blok.
Aynen çıkmayacak.
Çıkarsa kopya oluyor çünkü.
Çıkarsa kopya olmuyor. Diskalifiye oluyor. Şimdi şöyle koyalım.
Kule yapsak olur mu?
Kule mi?
Evet.
Yapabilirsen yap da kanka yünden yapmak zorunda değilsin. İstiyorsan ağaçtan yap, istiyorsan taştan yap, istiyorsan e, elmastan yapma da yani istiyor, istediğin bloktan yap.
Ama ben tahtadan yapıyorum.
Ben de vallahi tahtadan yapıyorum.
Sen benden kopya alıyorsun.
Yo ben tahtadan yapacaktım değil mi arkadaşlar? Ben böyle dedim.
E ben de tahtadan yapacaktım.
Arkadaşlar şimdi kaydı kesiyorum. Ee, biraz daha uğraşınca göstereceğim başladım. Arkadaşlar şu andaki evim böyle gözüküyor. Biraz kötü ama zaten Kaan'ın yaptığı ev o kadar da güzel olmadığı için. Ben bakmadım ama güzel yapamadığı için şu anki ev böyle. Ben kat kat daha iyi yapacağım.
Ya benden bakıyor.
Sen nereye bakayım bak Kaan. Abi arkadaşlar ben sizce değilim. Kaan gibi böyle Kaan az önce kaydı durdurdum ben. O sırada Kaan geldi benden baktı. Görmediniz. Şimdi sonra
Ellerimi alıkoyalım.
biraz dağınık. Tasarım için.
Dağılıyor.
Tasarım böyle olacak. Ev dediğim böyle olacak. Doğa alakalı bir ev istiyorsanız böyle olmalı.
Hmm. Mavi
Evet, Kaan şu böyle ama için yapmaya gerek yok Kaan.
Ben yapacağım oğlum ya.
Yap, sen yapma ama için yapmaya gerek yok.
İçini göstereceğim.
Ben gösterme bence. Çünkü gösterecek, göstermek, göstermek zorunda değil. O yüzden senin evin için göstermeyeceğim.
Bu göster.
Ya boş yere göstermeye ne gerek var?
Ben göstermişim oğlum.
Gösterme.
Bu göster.
Şimdi şöyle, ben normalde siz benim şehrimi bilmiyorsunuz. Arkadaşlar benim çok iyi bir şehrim var. Abone olursanız o şehrimi de gösteririm. Ben çok iyi yapı yaparım. Ve hiç YouTube'dan falan bakmadım şehrimde.
Baktılar arkadaşlar.
Vallahi bakmadım. Tek bak tek güzel bir havuzlu ev vardı. Ona baktım. Başka bak Kaan bir dur, Kaan bir dur.
Arkadaşlar challenge yok. Bak.
Bak tek bir havuzlu ev vardı, ona baktım. Bir havuzlu evim vardı bir tane. Ona baktım. Bir de trafik lambası vardı, ona baktım.
Onun dışında bir de Lamborghini yaptım, ona baktım. Başka hiçbir şeye bakmadım. Bu Kaan'a inanmayın.
Ya bak yalancı yalancı.
Tamam mı? Hiçbir şeye bakmadım onun dışında.
Onun dışında sen yalancısın.
Ben hiç böyle kopya çekmem. Kaan kayıtta değildi. Hep böyle bana falan bakıyordu.
He, yalan yalan yalan.
Evet öyleydi.
Arkadaşlar çok yalan söylüyor.
Ya ben niye yalan söyleyeyim Kaan? Ben yalan atmam.
Evin içi çok güzel oluyor.
Ben asla yalan atmam. Ben de öyle bir şey yok arkadaşlar.
Aa yalan ya. Sen daha çok fena. Ellere girdin ellere.
Şöyle ateş manzaralı olsun bari.
Ev yandı.
Ateş büyük.
Ev yandı.
Evet, çok iyi oldu şimdi. Korumalı. Kaan evin ne oluyor? Sus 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 sus. Kaan. Evine bir şey oluyor.
Ya ne yaptın?
Evin yanıyordu. Kaan ne yapması?
Ya canım evim.
Dur dur. Kaydı kesiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar son durumu Kaan evine benim evime çekmiş. Hemen onu oyundan banlayayım.